İnternetin faydalarını saymakla bitmez. İnternet sayesinde bilmediğimiz bilgileri öğrenebiliyoruz. Sevdiğimiz şarkıları ve filmleri de izleyebiliyoruz. Bunu yaparken de dünyanın en büyük arama motoru olan Google'u kullanıyoruz. Google'da aradığımız kelimeler en net sonuca ulaşmamıza yardımcı oluyor. Ancak öyle kelimeler var ki asla yazmamamız gerekiyor. Bunu içtenlikle söylüyoruz. Lütfen bu kelimeleri Google'da aratmayın. Gerçekten kendinizi kötü hissedeceksiniz. İşte Google'da asla aramamamız gereken on kelime. on numara. Terafobia. Terafobia, tekrar eden desen fobisi. Küçük delikler kümeleri bulunan nesnelerin korkusu olarak da bilinir. Korkulacak bir kelime olduğu söylenemez. Fakat biraz tiksindirici göründüğünü söylemek lazım. Rahatsız edicilik düzeyi üst seviyede olmasıyla insanla baş dönmesine sebep verebiliyor. Özellikle Google resimlerinde aramamamız gereken bir kelime. dokuz numara. Wet Koala. Hepimiz koalayı sevimli bir hayvan olarak biliriz. Tabi başında wet kelimesiyle birlikte karşılaşmadığımız şey bizi birazcık şaşırtabilir. Viral olan o video sahte olduğunu kanıtlamış olmasına rağmen yine de Google'da karşılaşmak istemeyeceğimiz bir görüntü. Bunu yapanların niçin böyle bir şey yapmaya çalıştıklarını da biraz düşündürücü. sekiz numara. Meat Spin. Meat Spin Türkçe karşılığı et çevirme diye gözüküyor. Bu kelime size mangal üzerinde çevrilen etleri ya da bir kasap dükkanını anımsatabilir. Fakat bu kelimeyi yazdıktan sonra karşınıza gay olan iki erkek çıkacaktır. Tabi o sakıncalı fotoğrafa çevirdikleri şey hiç de ete benzemiyor. Karşılaştıklarınız biraz anormal olabilir. Pişmanlık duygusu yaşamak istemiyorsanız bu kelimeyi aratmanız sizin için daha iyi olacaktır. yedi numara. Elephantiasis. Wikipedia'ya göre elephantiasis özellikle bacaklarda ve erkek cinsel organlarında derinin ve alta yatan dokuların yoğunlaşması ile karakterize bir hastalıktır. Çıkan resim veya fotoğraflar hiç de iç açıcı değil. Bu hastalık olabilir fakat bunlardan rahatsız olmamak elde değil. Google'da her bilginin olması da çok iyi bir şey değilmiş anlaşılan. altı numara. Tab Girl. İyi ya da kötü internet üzerinde birçok görüntü var. Kötü bir gece geçirmek istiyorsanız bu kelimeyi yazdıktan sonra karşılaşacağınız görüntü sizlik olabilir. Hiç bakamayacaklar için söyleyeyim. Küvette kusan bir kız var. Evet, olay sadece bundan ibaret. beş numara. Bomb instructions. Türkçe'ye çevirdiğimizde bomba talimatları diye karşımıza çıkıyor. Ne var bu kelimeden diyebilirsiniz. Ancak siz bu kelimeyi yazdığınızda büyük ihtimalle hükümet ve C I A'ye kırmızı alarm verdireceksiniz. Eğer evinizde bir gece vakti tutuklanırsanız bu sebeple olabilir. Çünkü birçok insan Google'dan bombanın nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışıyor ve öğrendikten sonra da istemediğimiz bomba eylemlerini gerçekleştiriyorlar. Buna önlem olarak bu kelimelere yazan kişiler takibe alınıyor.
dört numara Eight The Death Clock. Hepimiz bu dünyaya ölümlü olarak geldik. Ölüm birçok kişinin tatmak istemediği bir gerçek olsa da elbet bir gün gelecektir. Google'a bu kelimeyi yazdığınızda ne zaman öleceğinizi söyleyen bir internet sitesi çıkacaktır. Doğum tarihinizi, cinsiyetinizi, boyunuzu ve kilonuzu yazdıktan sonra ne zaman öleceğinizi tahmin ediyor. Yakın bir tahmin sizi ölüm korkusu yaşatabilir. Yaşayacağınız birkaç saniyenizin olduğunu göstermesi de sinir bozucu. üç numara Smokers'Lungs. Sigaranın ne kadar zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz. İçindeki o zehir akciğerleri mahvetmekte. Bu kadar kötü olan şeyin nasıl olduğunu izlemek hiç de iyi bir fikir değil. Simsiyah bir görüntünün ilk başta akciğer olduğuna inanmayabilirsiniz. Sigara içenlerin araması gereken bir kelime olduğunu söyleyebiliriz. Emin olun bir daha içmek istemeyeceksiniz. iki numara Two Girl One Cup. Google'da aratılan tuhaf kelimelerin en başında yer alıyor. Hayata olan bakış açınızı değiştirebilir. Kısacası fetiş sektörünün iğrençliği. Elinde bir kap olan iki kızın iğrençliği midenizi bulandıracaktır. Siz en iyisi bu kelimeyi kafanızdan çıkarın. bir numara Killer Kids. Google'da katil çocuklara bakarsanız sizi ilk başta rahatsız edecek bir şey bulamayabilirsiniz. Ama bir kereliğine Daniel, Patrick gibi isimler vermeye başlarsak mideniz bulanacak. Bu örnekte Brezilyalı Petri on altı yaşındaydı. on iki yaşındaki arkadaşı parasını geri ödemesini istedi. Ona geri ödeme yapmayı reddettiğinde onu boğarak öldürdü. Daha sonra çocuğun cesedini gizlemek için iki kişi cesedi kesti. Ancak çok dağınık olduğu için cesedi öylece bıraktılar.